Merhabalar. Gastroözofageal reflü yani mide reflüsü çocuklardaki iştahsızlığın en sık rastlanan nedenlerinden birisidir. Bu nedenle çocuklarda reflüye neden olan yiyecek ve içeceklerden uzak durmak çok çok önemlidir. Çikolata çocuklardaki en sık reflü yapan yiyeceklerden birisidir. Bunun dışında kefir, turşu gibi aslında probiyotik olmaları nedeniyle sağlıklı olan gıdalar da sürekli tüketildiği zaman reflüye neden olabilir. Yine kış aylarında sık sık tükettiğimiz portakal suyu, meyve suyu gibi gıdalar, içecekler asit olmaları nedeniyle reflüye neden olabilir ve çocuklarda iştahsızlık yapabilir. Hepinize sağlıklı.